Duygusal açlık, kişinin ihtiyacı olmadığı halde kendisini duygusal olarak iyi hissedebilmesi için tüketime yönelmesidir. Yani bir açlık hissediyor çünkü bir ihtiyacı var. Ama nereden kaynaklandığını bilemediğinden dolayı tüketimin verdiği haz ile bu ihtiyacı önce gidermeye, sonra bastırmaya çalışır. Kimisi aç olmadığı halde ansızın yemek yeme ihtiyacı hisseder ve bu ihtiyacını bilhassa kalorisi yüksek olan şeylerle gidermeye çalışır. Tatlı ve çikolata gibi. Kimisi de alışverişe yönelir, bir diğeri de kendini mutlu hissedebilmek için gereksiz davranışlarda bulunur. Anlayacağın bunun çeşitli dışa yansımaları var. Fakat duygusal açlıktan kaynaklanan eylemlerin hepsinin bir ortak noktası sonradan oluşan o pişmanlık duygusudur. Yani bir ihtiyaç hissediyor. Sonra o ihtiyacı karşılamak için bir şeyler yapıyor. Fakat sonunda o ihtiyacın karşılanmadığını görünce yaptığı şeylerden dolayı bir pişmanlık duyuyor. Örneğin ihtiyacı olmadığı halde yemek yiyor ve o esnada anlık mutlu olsa bile geriye dönüp baktığında ben bunu niye yedim diyor. Veya çılgınca alışveriş yaptıktan sonra evde aldıklarına baktığında ben bunu niye aldım diyor. Ve böyle yaptığı sürece hiçbir zaman tatmin olmayacak. Ta ki gerçek ihtiyacını, yani ruhundaki o boşluğu, o eksikliği giderene kadar. Peki bu duygusal açlık nereden kaynaklanıyor? Sevgili dostum, insan sadece maddeden ve bedenden ibaret değildir. İnsanın bir de bir manası, bir ruhu vardır. Nasıl ki biyolojik varlığını sağlıklı bir şekilde sürdürebilmek için bedenin gıdaya ihtiyacı varsa, ruhun da kendisine has, kendisini besleyen gıdaya ihtiyacı vardır. İşte bu ihtiyaçlar giderilmediği takdirde o duygusal açlıktan hiçbir zaman kurtulamazsın. Çünkü kendisine her defasında hissettirecektir. Ve bu duygusal açlığı bastırmaya çalışmak, isyan eden bir insanı sakinleştirmeye, onu susturmaya çalışmak kadar zordur. Çünkü artık yeter diyor. Bedenin her türlü ihtiyacını gideriyorsun fakat bana sıra gelince beni görmüyorsun. Halbuki ben sana mesaj gönderiyorum, acım diyorum, sen gidiyorsun başkalarını doyuruyorsun diyor. İşte burada aslında ruhun bir isyanı var. Ve bundan dolayı duygusal açlık geldiğinde ansızın ve şiddetli gelir. Ve bu durum insanı gittikçe agresifleştirdiği gibi psikolojisini de ciddi manada olumsuz etkiler. Ne yaparsam yapayım mutlu olamıyorum der. Şimdi bu duygusal açlığı nasıl giderebiliriz? Sevgili dostum, bunu hiç sağa sola çekmeye gerek yok. Duygusal açlık bir, kişinin Allah'a karşı, iki, kişinin kendine ve çevresine karşı olan sorumluluklarını yerine getirmek suretiyle giderilebilir. Çünkü ruhun gıdası özünde ibadettir.
Ve kişinin kendisine ve çevresine karşı olan sorumluluklarını bilinçli bir şekilde yerine getirmesi de bir nevi ibadettir. Dolayısıyla insan ruhunu besleyen bu tarz eylemleri ihmal etmemeli. Psikoloji de aslında bununla ilgileniyor. Yani kişinin kendisine ve çevresine karşı olan sorumluluklarını hatırlatıyor. Bu dünyada senin konumun ne? Diğer insanlarla olan münasebetin nasıl olmalı? Nelere dikkat etmelisin? Ve sınırlarını nasıl belirleyebilirsin vesaire. Ve bu konularda derinlemesine iniyor. Fakat işe Allah'ı karıştırmıyor. İnanırsın, inanmazsın beni ilgilendirmez. Ama bunları yaparsan ruhun bunlardan beslenir diyor. Ve doğru da ruh bu tarz eylemlerden beslenir. Ama sadece bunlarla doymaz. Çünkü bir şeyler eksik kalıyor. O da ibadet şuuru ve kişinin Allah'a karşı olan sorumlulukları. Farkına vardıysan ruh burada iki yönlü besleniyor. Bir, kişinin Allah'a karşı olan sorumluluklarını yerine getirmek suretiyle. İki, kişinin kendisine ve çevresine karşı olan sorumluluklarını yerine getirmek suretiyle. Bunlardan birisinin eksikliği vicdanda rahatsızlık uyandırıyor ve bu durum duygusal açlık olarak dışa yansıyor. Yani bir insan çevresine karşı sorumluluklarını yerine getirip Allah'a karşı olan sorumluluklarını ihmal ederse duygusal açlık çekeceği gibi isterse sabaha kadar namaz kılsın, çevresine karşı olan sorumluluklarını yerine getirmediği sürece duygusal açlıktan kurtulamayacaktır. Hani derler ya dengeli beslenme. İşte ruh da dengeli bir şekilde beslenmeli. Bunu da ancak halk içinde hak ile beraber yaşayarak sağlayabiliriz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.